Arkadaşlar, pazar günü geldik. Şimdi üstümüzü değiştirmeden, üstümüz temizken şu yan trimleri sökelim. Şimdi arkadaşlar, kuru Webastomuz buradan çalışacağı için bir de basamakta yerimiz olacak. Şimdi basamağımızı da çıkartalım. Arkadaşlar, şimdi şurası orijinal Webasto için olan yer. Yapım aşaması zaten daha detaylı göreceksiniz. Şimdi üstümüzü başımızı değiştirme zamanı. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi alt kısma geçiyoruz. Orijinal Webasto ayağımız. Bakın. Şunlar da ve araç üzerinde montajı yapacağımız perçin dübeller. Bunlar orijinal. Volkswagen'den alınma. Piyasada da şöyle bakarsak, bakın şu orijinali, şu da piyasadaki normal bulunan bir ürün. Aralarında fiyatta uçurum var. Yani ikisini de kullanabilirsiniz. Böyle bir durum. Şimdi gelin aşağıya montaja geçelim. Şimdi arkadaşlar, Webasto'yu bağlayacak olduğumuz yer. Bakın şurada bir tapa var. Şurada bir tapa var. Ayrıyeten şurada bağlantılar var bakın. 1, 2, şöyle 3, şurası 4, 5, 6 tane. Bunlar bakarsanız şu an ışıktan gözüküyor mu bilmiyorum. Altıgen şeklindedir. Şu malzemeler bakın şuraya şöyle giriyor direkt. Bunları buraya sıkıp perçinleyeceğiz. Şimdi ben kamerayı sabitleyeceğim. Oradan size bir geniş görüş açısı yakalamaya bakacağım arkadaşlar. Şimdi şu şekil, bakın şuradan sıkarak arkadaki cıvatayı tutarak bunu ezeceğim ve yerine perçinleyeceğim.
Bakın arkadaşlar. Şu an şöyle söküyorum. Gördüğünüz gibi orijinal bağlantı yerimiz oluştu. Bunu bu şekil 6 tane deliğe tekrarlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi yine Volkswagen bayiden keşke 4 alsaymışız, 3 aldık. Şuralara tapa, artık orijinalleri çürümüş. Arkadaşlar, Webastomuz yerinde. Şimdi şu üstte basamaktan emiş yapacak olan parçamız. Fakat parça koduna bakalım. 219. Bu da 219. Bu benim araçtan aracı olması gereken körük. Bu da diğeri. Ben bunu sıfır aldığım için T6'lara T5.1'lere göre aldım. Onlarda WEBASTO yerine Everpatcher kullanıyorlar. Everpatcher'in de giriş çıkışları ve ölçülerinde biraz farklılık var. Ondan dolayı bu körüklerde farklılık gösterebiliyor. Şimdi bunu bir sökelim. Yerine oturtturalım. Arkadaşlar şimdi şu ayağın yukarıdaki yerini belirlemeye çalışıyoruz. İşaret koyacağız. Arkadaşlar bakın şuraya biz bir çizdik. Görüyor musunuz? Şuraya oturtturduk bunu. Yerine ayarladıktan sonra rahatla müdahale edebileceğimiz iki tane deliği işaretleyip deldik. Yerini sabitledik. Şimdi artık iş kaldı şeye. Yukarıdan deliklere göre diğerlerini delmeye ve içini boşaltmaya. Hadi gelin yukarıya çıkalım. Arkadaşlar iki tane deliğimizi belirledik. Karşılıklı nokta atarak. Şöyle bir kalıp yaptık. Bu tarafa nasıl delineceği, nasıl çıkacağı. Delikler karşılıyor. Şimdi ona göre bir işlem yapacağız. Şöyle.
Arkadaşlar yapmış olduğumuz kalıpla kesimimizi yaptık. Çizdik. Yani çekemiyorum, kapı tam açılmıyor. Bir yandan canavar, bir yandan kalıpçı taşı. Şimdi buraya boya da atacağım ben genel ihtimalle. Kesik alanları şey yapsın diye. Arka taraftan da çapağını alacağım. Şu şekil. Boyamız biraz kurusun arkadaşlar. Arkadaşlar formun en güzel oturduğu yeri bulmaya çalışıyorum. Sanırım o şekilde bu şekil. Şimdi kaldığımız yerden tekrar devam ederiz. Arkadaşlar parçanın bir formu var. Şurası kavisli. Şimdi o form oturacak. Hissediyorsunuz zaten oturduğunu. En dip kısımlarına oturmasına bakıyoruz. Yani biz şimdi şuralardan bir yerden delik deleceğiz arkadaşlar.
Şu ortadan delik deleceğiz. Arkadaşlar bakın deldiğimiz yer şu an gözükmüyor galiba. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın orada bir çıkıntı var. Bismillah. Gördünüz mü? Orijinal parça yerine oturdu. Şimdi yukarıdan deliğin doğru yerde mi, ortasında mı, yanında mı, sağında mı, solunda mı onu anlayacağız. Hadi yukarı çıkalım. Arkadaşlar benim anladığıma göre şu an bir santim yukarıda. Bu da burada tamam. Şuradan parçaya bakıyorum. Şu an bunun yeri tamam gibi arkadaşlar. Şimdi düzlüğü de gözüme hoş geldi. Şimdi şu alanı ben biraz daha küçük olarak boşaltacağım. Yani çizgiyi çok yaklaşmayacağım. Biraz yarım santim boşluk vermeye bakacağım. Aşağıdan da plastiği çıkartacağım aparatı. Ondan sonra delerek çürüteceğim orayı. Arkadaşlar, videoyu yine çekmemişim yaparken. Bazı delikleri delerken görmüşsünüzdür. Dele dele çürüttüm. Yerini belirleye belirleye aşağıdan malzemeyi sök tak yaparak yerini belirledim. Vida yerleri falan hepsini belirledim. Ve yeri açtım. Şimdi çapağını alacağım. Ondan sonra boyasını yapacağım. Ve yan tarafı toplamaya geçeceğiz.
Arkadaşlar, bazı yerleri çekemedim. Telefonun hafızası dolmuş. Biraz temizlik yaptım şu an. Bakın burayı kestik. Temizliğimizi bütün hepsini yaptık. Her şey çok güzel karşılıklı geliyor. Aşağısıyla birleşti. Cıvatalarımızı bağladık. Bu aparatın üzerine gene orijinal Volkswagen üfleme kanalları takıyoruz. Bunlar da yerine geçti. Bu da yerine geçtiği zaman böyle gayet sağlam düzgün bir şey oluyor. Şimdi bilmiyorum gözüküyor mu, bakın da. Şimdi şu arkaya buraya kapatacak olan trim. Şuraya kapatacak olan trim. Şurada bu ayak iptal oluyor. Şu ayak iptal oluyor. Şartlar kötü. İşin bilgisine bakın. Kalitesine, yani görüntü kalitesine değil. Şurada bakın kalıpta iz var hatta. Nerenin kesileceği. Ben kontrol ettim, oturuyor. Görüyor musunuz? Şu şekil. Buralara da şunlar gelecek. Bayağı karıştık. Zamanla da yarışınca olmuyor. Bakın arkadaşlar. Şu köşeye gelecek. Dışarıdan. Şu düz parça da şuradaki yere oyulduğu zaman gördüğünüz gibi şurada bakın oyu var. Görüyor musunuz? Bu oyuya gelecek. Şu şekilde takılacak. Onları keseceğim, oyacağım, yerine takacağım. Arkadaşlar, izlerinden orayı oydum güzelce falçatayla. İlk baş delik deldim, sonra falçatayla düzelttim çizgilerinden. Ve orijinal parçası birebir cuk diye yerine oturdu. Biraz elimizi falan kanattık ama olsun. Bakın buraya oturacak o. O kısım şuraya gelecek. Şimdi bu büyük yerde sıra. Büyük yere oturtmamız gerekiyor.
Devam çalışmaya. Arkadaşlar yan direği yaptık biliyorsunuz. İzlerden kesip orijinal ızgaraları taktık. Fakat basamağa orijinal ızgara satılmıyor. Serviste de yok. Yani gri rengi mesela bulma şansım şu an için yok. Ayrıyeten sadece ızgara satılmıyor. Komple basamaklık satılıyor. Hadi parasını vereyim alayım desem o da yok. Onun için ben şöyle 3 boyutlu olarak çizdim. Bunu bastırdım. Şimdi buraya onun formunu da kesip onu buraya uyarlayacağım. Kısmetse size böyle ufak ufak kesitler halinde yapılan işlemleri aktaracağım. Çünkü hakikaten şu an hafıza sorunu yaşıyorum. Fazla kayıt yapamam. Zaten bunu kesimli çok fazla da konuşmaya anlatacak, gösterecek bir şey yok. Şu şablonu koyacağım. En dış şekli, iç şekli oyulacak. Bunu yapıştırıp çizip deleceğim, keseceğim. O kadar. Evet arkadaşlar, basamağımız da hazır. Birebir orijinal tipinde. Bu yan sanayi. Made in Mehmet ama güzel oldu. Hiçbir yapışma yok. Direkt tırnak usulü yaptık. Tırnaklar yerine geçti. Yan taraftaki tırnaklar da sıktı. Tırnak gibi attı. Tuttu. Çok güzel. Nazar değmesin. Umduğumdan bile daha iyi oldu. İnşallah bakalım. Hayırlı günlerde kullanırız, ne diyelim. Arkadaşlar malzemeyi yıkadık. Izgaranı taktık. Dediğim gibi bütün çizgilerinden kestik. Klipslerini taktık. Montajını yapacağım. Montaj çok basit. Zaten kanalımdaki diğer videolarımda var. Bu şekilde devam ediyorum.